Merhaba arkadaşlar, Morsa severlerin yeni bir yeni bir video hoş geldiniz. Ah ah ah. Ayağım. Üçlü temizlik oynadık en son arkadaşlar. Atan Atiko, bir de Atiko kanalı var. İşte Atiko'nun bir tane daha kanalı vardı ama hatırlamıyorum. Ama Atiko belki arkadaşıma söyleyeyim. Bir tane şu eski kanalına gidip video atsın işte. Şöyle söylesin. Siz işte Atikon kanalına gidip abone olun. Diğer kanalına da abone olun. Ha, Atlas oynuyormuş. Şansıma bak. Tamam arkadaşlar. Atlas'ı davet ettim. Atlas'ı bekliyorum arkadaşlar. Neyse ben geleyim aşağı. Çok kupa kastım arkadaşlar. Yani en son videoyu kaçta kapatmıştım? bin kupada mı? bin yedi kupa. Evet, bin yedi kupa olmuştum. Arkadaşlar bir de Vecna geri gelmiş. Vecna yine zor. Ah. Vecna, Vecna çok zor ya bir de. Bu bizim seviyemiz için değil yani. Bu mesela şu Brawl şampiyonları var ya, onlar bile zor iniyor. Vecna. Çekil ya. Ya kabul etmediyse şu var ya, çok üzülüyorum. Atlas'ın Yusuf Alp diye bir arkadaşı varmış arkadaşlar. Kulübümün işte adını söyleyeyim, göstereyim belki. Ya ben ayaksızlığıma gel ya. Öf, öf. Gelsene. Şimdi ne alaka? Of of. Sen nasıl öldün kardeşim? Don karakterim sıkıştı. Aferin ke Deni. Birazdan arkadaşlar kulübümü söyleyeceğim. dört B G'lar doldu galiba kulübüm. En son bildiğime göre doluydu. Ya sen doğmadın mı? Doğmadın mı? Doğmadın mı? Tamam, ilk öldürüşüm.
Tunç'un maske.
Bekle baba. Bu içinde mi? Geber. Merhaba içerilerde.
Ya beni nasıl öldürebilir? on üç, on iki, on bir, on, dokuz, dayan, sekiz, yedi. Arkadaşlar o yoksuz değildir. Ayaksız değil. Beyinsiz. Piç. Ya ben niye bir de haksız bekliyorum ki?
Abi Atay'la video çekek mi?
Ha?
Atay'la video.
Ben yavaş yavaş ikinci videomda sen de olacaksın bu arada.
Tamamdır.
Üçten çift olalım.
Anne.
Çift hesaplaşma olalım.
Anne. Anne. Anne.
Üçleme. Bakın arkadaşlar kocaman.
Süre verir misin?
Dörtte agalar. Dördün agası. Yenilgi Atiko atmış.
Abimle ben de.
Dur ben ne kaçayım? Tamam bu video bitsin ondan sonra.
Evet.
Ha? Söyle. Neye? Ben o zaman bir daha seninle videolarda olmayacaksın. Olur mu?
Tamam tamam tamam.
Allah Allah. Onu diyorsan ben de bunu derim. Bir tane tekrar.
Aa, ben de
Anne beni rahatsız ediyor beş dakikadır.
e, bakıyorum ama o anne.
Ha siz nasıl öldünüz? Elsizler. Ben burada kasılıyorum. Bu arada arkadaşlar benim şimdiki takım çok fena. Adam geberttim. Adama acıma. Sevene acı. Ben öldürdüm. Ya nasıl İlham? Ya arkadaşlar İlham dokunmadı bile vurarken. Ya vurarken dedim, vurarken ya. Allah Allah sinirim bozma oyunu ya. İlham zıpladı. Ben vurdum, geberttim. Boş boşuna kullandım değil mi arkadaşlar ya? Öf öf. Uğraşamam ben de bu oyunla. Çok aman takımlandı. Bak burada kırk elmasım var. Ya dükkanda birazcık gezineyim. Ne alabilirim ne almayabilirim.
doksan dokuz. Lan Poco sen ne arıyorsun? Ne diyorsun? Ne? Crow Atlas çağırıyorum ben. Elim çağırmayacağım burada arkadaşlar. Yine ben sıkı sıkı. Banana, banana, banana. Banana, banana, banana. Banana, banana. No, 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 no. Böyle arkadaşlar istesem bir sürü kostüm alırım da istemiyorum. Tuna yanında şu an gevezelik yapıyor. Geveze olma geveze. Konuşma benimle geveze. Seni ben ağzına sıçmadım mı? Ben senin ağzına sıçmadım mı? Ben senin ağzına sıçmadım mı? O senin ben, o senin ben, o senin ben.
Merhaba.
Ne oldu?
Şu an yeni saat mi?
Bekle video birazdan bekle, katılıyorsun. Ananı ben burada nasıl dayanayım lan? Nasıl dayanışma lan bu? Oh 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 arkadaşlar burada çok iyi oynuyorum. Benim adım Tunç Yılmazlar lan.
Senin adın Tunç Baba bir otuz bir.
Evet. Benim arkadaşlar en çok ben öldürmüşümdür. Evet, en çok ben öldürmüşüm arkadaşlar. Hakkımla da öldürdüm. Pes etmedim. Çünkü ben Tuna değilim. Harbi çok anlamlı oldu. Pes etmedim.
Tam ekşi kaf. Benim kafam da ekşi.
Bakar mısın? Bak kulüpte arkadaşlar bakın hesabı çaldı.
Benim kafam ekşi.
Hesabımı çalan kişi. Bekle, bekle nerede? Ha bak benim bak sen buradasın, bak sen buradasın. Bak burada Berko var, burada Emir var.
Ben ondayım. Ben ondayım.
Burada
Sen. Ben ondayım. Sen on yedi.
en kötüsü yirmi birlik dört yüz on kupa hayvan herif. Arkadaşlar bence bu yüklemiş.
En yukarıdaki Atlas mı?
En yukarıdaki bakayım bir daha. Dur.
<laughs>
Evet Atlas.
Ondan sonraki de Ata.
Atı değil. Yusuf Al Ay Alp. Atlas'ın sınıf arkadaşı.
Arkadaşlar bu arada kardeşim çoktan boktan şaka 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 şaka. Şimdi
Geçmiş olsun diye yine kadar.
geçmiş olsun. Sonraki videomda arkadaşlar <coughs> Ender kostüm alacağım. Çünkü benim param yok. Yani ben param var da ben işte harcamayı sevmiyorum yani.
Abi orada ben güzel e, efsaneli açtım. Bu onun kostümü geldi.
Ben de açtım.
Şeytan, şeytan ve e, me, şeytan ve melek.
Gelin lan, gelin lan adamsanız. Adamsanız gelin lan, adamsanız gelin.
Şeytan ve şeytan ve melek abi, abi hani şey benim
Oy. Ya o nasıl öldürdü? Ben en çok hasarı ver. Gelmeyin.
neyse göstereyim ben telefonda. Bir şey göstereceğim.
Senin ben öncene mi öldürdüm?
İkisini
Öncene mi öldürdüm? Ya onu nasıl öldürüyor? Oho.
ama en çok hasar sen verdin bak.
Lan gel lan. Kolaysa gelin lan. Kolaysa gelin lan. Kolaysa gelin lan. Kolaysa gelin lan. Arkadaşlar sinirim bozuyor bu oyun ya.
Hadi.
Ne? En çok aşağı bu verdi. İnanmam, inanmam.
Hadi arkadaşlar size iyi günler. İyi geceler.
İyi geceler mi?
İyi günler.
Aa, bin iki yüz kupa olmuşum ya. Ben, ben daha yeni öğrendim. Arkadaşlar bin iki yüz kupa olmuşum. bin üç yüz kupa olursam bana Rosa verecek.
Benim rozum var.
Benim de var lan. Benim de var. Benim de var. Arkadaş.
Hadi arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Hayır hayır bekle. Bekle. Arkadaşlar sonraki videomda maç yapmayacağız. Bir tane maç yapacağız. O da kostümle denemem. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar karakterlerimi söylüyorum. Yani büyük bir ihtimal aralarında Berry var ve şey de var. Berry ve Edgar olacak. Edgar.
Edgar'ın yirmi dokuz. Ha ha.
Aa!
Dur dur.
Dur ya versene.
Dur dur.
Ya benim telefonum arkadaşlar görüşürüz.
Bir şey göstereceğim.
Kanalı Tuna kanalında atıyorum. Tuna kanalında atıyorum.
Ya dur dur.
Bana ver dedim. Benim telefonum.
Al.
Sen tıkla. Bye bye kanalıma. Choose bye. Tuncerimo. Son hareketini yap hemen. Osuruktan yani. Hadi bye bye. Choose. Sen sen de sonra. Bye bye.